Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ifavvizu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'adallahu ellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum mağfiretun ve ecrun azîm. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Rabbimize sonsuz derecede hamd ediyoruz. Onun güzel Resulü Efendimiz'e de salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Allah'ın bizlere verdiği iman, İslam, Kur'an, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmak gibi bu güzel nimetlere hamd ediyoruz, şükrediyoruz, onu sena ediyoruz, onu yüceltiyoruz. Bunlardaki acizliğimizi, tembelliğimizi de itiraf ediyoruz. Rabbimiz bizleri bağışlasın. Bizlerden önce göçen bütün yakınlarımızı da bağışlasın. Onlara rahmet ve mağfiretini vasıl eylesin. Bizlerden dualarımızı ulaştırsın. Onları oralarda sevindirsin kıymetli kardeşlerim. Bizleri de kalan ömrümüzde daha güzel, rızasına uygun, muhabbetine uygun, aşkına uygun, razı olacağı şekilde ameller işlemeyi nasip ve müyesser kılsın. İman, İslam, Kur'an üzere yine nice nesillerin yetişmesini Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Kardeşlerim, iman ve İslam güzelliğini yaşadıktan sonra insan Allah'ın huzuruna vardığı zaman büyük nimetlere, ecirlere ulaşacak. Lütuf ve ihsana vasıl olacak. İşte okuduğum ayette de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, Cenab-ı Hak diyor, Allah Celle Celaluhu iman eden ve salih amel işleyenler için hem bağışlama vardır buyuruyor Rabbimiz, onların günahları bağışlanacak, hem de arkası kesilmeyen büyük bir ecir, mükafat verecektir. Hakikaten öyle. İman etmiş, salih amel işlemiş. Salih amel tabi imandan sonra çok önemli ki hemen Asır suresinde Cenab-ı Hak vel asri innel insane lefî husr, asra zamana vakte yemin olsun ki insanoğlu hüsrandadır der. Hatta kardeşlerim, müfessirlerden, alimlerden bir tanesi böyle düşünür. Rabbimiz niye zamana yemin etti, niye asra vakte yemin etti diye Asır suresindeki bu ilk ayeti düşünür kardeşlerim.
Evet, ardından da ardından da bu ayetleri düşündükten sonra böyle bir pazar yerinde dolaşırken sıcak, sımsıcak bir gün. Herkes pazar yerinde malını satmaya çalışıyor. Adamın birisi şöyle bağırıyormuş. Sermayesi ara, eriyen adama acıyın. Sermayesi yok olan, eriyen adama acıyın. Haydi gelin, alın. Allahu Ekber. Mübareğin dikkatini çeker. Bu adam ne satıyor da böyle söylüyor diye bakar. Bir bakar ki adam buz kütlesini koymuş tezgahına. Hani eskiden pazarlarda çok olurdu değil mi kardeşlerim? Adam bir yandan kapatmış ama bir yandan da sıcağın etkisiyle eriyor. Durdurması imkansız. Mübareğin şekli şemali değişmiş, hali değişmiş alim zaten. Yanındaki talebeleri sorar, efendim niye böyle oldunuz? Evlatlarım, adamın feryadına bir bakın. Dikkatinizi çekmedi mi? Nedir efendim? Adam bağırıyor malını satmak için. Sermayem eriyor. Ne olur insanlar gelin alın demek istiyor. Bizim sermayemiz ne? Ömür değil mi? Vakit değil mi? Zaman değil mi? Bizim de ömrümüz eriyip gidiyor. Ne yapıyoruz? Allah'ın vel asri, asra yemin olsun ki demesindeki hikmeti şimdi anladım diyor. Çünkü zaman geçti bitti mi geri gelmesi mümkün değil. Salih amel işleyeceksin onun için. Güzel şeyler yapacaksın ki ardından cennet ve nimetlere vasıl olacaksın değil mi? Rabbimiz bunu Asır suresinde, başka surelerde çok güzel bir şekilde bize ayetlerinde haber veriyor. Zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bizlere hep uyarılar vermek suretiyle ömrümüzü heba etmememiz gerektiğini bildiriyor değil mi kardeşlerim? Değil mi? Hani ölüyü iş şey takip eder. Onunla kalacak olan nedir? Makamı, mansıbı, parası, malı, mülkü, etrafları, herkes geri gelir. Onunla kalacak olan şey nedir? Amelleri der değil mi? Ameller. Güzel ameller işlemek lazım. Salih ameller işlemek lazım. Allah'ın huzuruna onlarla varmak lazım. Evet, amellerimiz tamamen güvenceli değil belki. Allah kabul ederse diyoruz ama amelsiz de olmaz diyoruz değil mi kardeşlerim? Namazsız olmaz, ibadetsiz olmaz, kulluksuz olmaz. Ya Rabbi böyle bir şey olabilir mi? İnsan nasıl gaflet içerisinde? Yahu adamın bir namazı yok. Halbuki çok şey yok. Ya da İslami anlamda hiçbir şey yok. Niye namaz yok adamda? En başta Allah Kur'an-ı Kerim'de o kadar çok namaz üzerinde durmuş ki hemen imandan sonra namaz hakikati geliyor salih ameller içerisinde. Namaz diğerlerinde getiriyor zaten. Değil mi kardeşlerim? Hani fahşadan alıkoyar, kötülüklerden alıkoyar, günahlardan alıkoyar diyor Cenab-ı Hak.
Dolayısıyla adamın namaz kılmaması ne kadar büyük gaflet, ne kadar büyük bir sıkıntı, acı, ızdırap. Mümin kardeşlerim, böyle bir şey olabilir mi? Onun için mümin namazlı olur, ibadetli olur, beş vakitli olur. Hani ne demişler büyükler? Ayağını abdestsiz yere basma. Allah Allah. Kardeşlerim, büyükler ne kadar dikkatli, ne kadar temkinli, ne kadar Cenab-ı Hakk'a gönül duygusu içerisinde yaşamışlar, hareket etmişler, bağlı kalmışlar. Allah Allah. Onlara hayran olmamak mümkün değil. Allah Resulü'nden aldıkları onun sünnetlerini nasıl da güzel uygulamışlar. Adım adım, adım adım, adım adım hepsini uygulamışlar. Ya, ya, ya. Cenab-ı Hak bizlere de o güzelliği nasip eylesin. Yüzümüz gülecek mi? Bunlarla güler. Yüzümüz kararacaksa bunlar olmadan kararı verir zaten. Cenab-ı Hak esirgesin o halden. Allah'ın cemaline bakanların yüzleri pırıl pırıl olur diyordu Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde. O gün bazı yüzler ak, bazı yüzler kara olacak diyordu Allah muhafaza. Yüzü ak olanlar Allah'a bakacak. Pırıl pırıl, tertemiz. Rabbin cemalini görecek. E şimdi kardeşler, bazen örnek veririz hani deriz ya, yahu bir tarafta güzellikler var, yeşillikler var, kuşlar var, çiçekler var, envai çeşit kokular var orada. Banklar var, oturaklar var, yeşillikler var, su var, yiyecek, içecek var. E bir tarafta da bakıyorsun bir gittiğin bir yerde çalılar var, dikenler var, bilmem ne var. O haliyle kalmış, pislikler atmışlar. E hangisine oturursunuz? Yani pikniğe gittiniz diyelim veya bir kıra gittiniz. Hangisine oturursunuz? O bahçeye, o güzelliğe, o eşsizliğe oturursunuz değil mi? Niye? O rengarenk çiçekleri seyredersiniz, bülbüllerin, kuşların ötüşünü dinlersiniz. Aman ya Rabbi. Hemen suyun etrafına gelen o hayvanatı görürsünüz, kuşları görürsünüz. Siz de içersiniz belki de bir de akarsuysa. Ya Rabbi ne kadar güzel. Kardeşlerim, öbürüne giden var mı? Giden varsa adama ne derler? Vallahi bilmiyorum, siz söyleyin. Adama ne derler? Öteki kötü yere giden çalı, çirpi, diken, taş, tuğla hepsi var orada. Hatta pislikler atmışlar. Gidene ne derler? Ne derlerse biliyorsunuz kardeşlerim. Ha. O zaman biri cennet alemi tabiri caizse, öbürü cehennem alemi. Ahiret budur işte. Bunun daha ötesi. Bir güzel rüya görürsünüz de oradan gelmek istemezsiniz. Allah'ım şu anlattığımızın daha güzelliklerini. Niye uyandım ki dersiniz. İşte cennet alemi böyle güzellikler arz eder. Ama öbür türlü bir yerde olsa insan rüyasında iyi ki uyanmışım der. Hamdolsun Allah'a der. Değil mi kardeşler? Mümin dünyasında bunu bilmeli. Nereye gideceksin?
Çocuklara sorarız bazen. Hele hele ben çocukların böyle sohbetlerine gittiğim zaman çok sorarım, hala sorarız. Nereye gitmek istersin öldükten sonra? Allah uzun ömürler versin tabii de sonuçta. Cennete gitmek isteyenler var mı? Parmak kaldırsın, herkes kaldır. Peki çocuklar bile olsa anlıyorlar. Cehenneme gitmek isteyen var mı? Kimse kaldırmıyor. Çocuk kafasıyla anlamış bak. Anlamış cennetin güzelliklerini. Kardeşlerim, insanlara sorsak şimdi bir bakıyorsunuz Spor Toto'nun önünde yüzlerce insan sırada. Allah Allah. Telefon gelmiş bir yere, çok ucuzmuş. Gecenin on birinde, on ikisinde ya da ikisinde, üçünde sıraya girmiş adam battaniyeyle. Ne olacak? Telefon alacak. Ucuzmuş. Sabah namazına Allah seni çağırıyor, gitmiyorsun. Orada cennet var. Cennet var. İkindiye, akşama, yatsıya çağırıyor, öğleye çağırıyor. Cennet var. Her adımına derece var. Günahlarının affı var mümin. Yarın pişman olursun, üzülürsün, gam çekersin, kedere bürünürsün. Rabbim şuur versin bizlere. Mümin kardeşlerim, Allah'ımız bizlere şuur ve idrak versin. Hakikati kavramayı, görmeyi, düşünmeyi ve onun üzerinde durmayı nasip eylesin. Onun için وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ İman edenler, salih amel işleyenler, سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارِ. Evet, öylesine cennetlere girecekler ki zemininden ırmaklar akar. Az önce anlatmaya çalıştık. Bu dünya güzelliği, ya ahiret güzelliğini anlatamayız ki. Allah Kutsi hadisinde Habibinin lisanıyla öyle buyuruyor. Ben salih kullarım için öyle nimetler hazırladım ki hiçbir göz onu görmedi. Hiçbir kulak onu duymadı. Hiçbir insanın aklından geçmedi, kalbinden geçmedi. Şaşıracak. Allah Allah. Ya Rabbi bize bu güzellikler nasip eyle ama seni görelim, seni görmeden nidelim ki. Orada görülecek. Allah'ın cemali orada görülecek kardeşlerim. Büyükler, alimler, salihler, veli kullar cenneti onun için istemişler. Rabbim cennette göstereceksin cemalini ya. Hani cennet cennet dedikleri birkaç köşk ile birkaç huri demiş Yunus değil mi? İsteyene ver anları, bana seni gerek seni. Aman ya Rabbim. Şu aşka bakın. Zaten oradan görülecek. Allah'ın cemali istedikten sonra Allah onları da verecek zaten. Ama buradaki buradaki sır çok üstün. Ya Rabbi ben senin rızan için sana kulluk yapıyorum. Rabiatül Adeviye annemizi düşünün kardeşlerim. Allah'ım ben senin rızan için sana kulluk yapıyorum. Sana aşk ve muhabbetle bağlanıyorum. Öyle diyor değil mi? Bütün dünya benden razı olsa da sen razı olmasan bana ne katabilir ki?
Bütün dünya benden razı olmasa da sen sadece razı olsan benden ne eksiltebilir ki? Ya, ya, ya. Boşuna Rabia olmuyorlar. Boşuna Hasan-ı Basri olmuyorlar. Boşuna Abdülkadir Geylani olmuyorlar. Boşuna Şah-ı Nakşibendi olmuyorlar. Boşuna Hacı Veyszadeler olmuyorlar bu mübarekler. Boşuna Gönenli Mehmet Efendiler olmuyorlar kardeşlerim bu. Bu alimler, bu salihler, bu veliler, bu Allah dostları. Allah'a gönül vermişler sadece senin rızan için. Ya Rabbi. Evet, halidine fiha ebeda, orada ebediyen kalacaklardır diyor Cenab-ı Hak. Ebediyen kalacaklar. Lehum fiha ezvacun mudahhara. Tertemiz eşler vereceğiz onlara. Allah Allah. Aman ya Rabbim, anlatmak çok zor. Çok zor. Ve nedhiluhum zillen zalila. Ve onlar için sürekli taze, kesilmeyen öylesine güzellikler, gölgeler altında tertemiz içecekler, yiyecekler vereceğiz ki insanın aklı almayacak. Kardeşlerim alın, mümkün değil. Ya Hazreti Meryem'e kardeşlerim Cenab-ı Hak böyle meyveler gönderiyor da Zekeriya Aleyhisselam soruyor, nereden geldi bunlar sana ya Meryem? Allah'a ibadete vermiş kendini. Bana Rabbim gönderdi diyor. Allah Allah, Allah Allah. Rabbim gönderdi bana diyor. Kardeşlerim, Allah'a gönül verirsen Allah her şeyi önüne koyar. Uzunca koyar. Dünyaya gönül verirsen dünyayı verir belki ama ahireti alır. Ayette öyle diyor zaten. Dünya nasibini veririz ona ama ahiretinden mahrum ederiz. Fakat ahireti isterse ona dünyayı da veririz diyor. Öyle koşarak gelir dünya. Beni al, beni al, beni al. Mübarekler nasıl? Keseyle altın gelirmiş de sultandan almazlarmış. Allah Allah. Nasıl almaz ya? Almıyor. Allah razı olsun. Teşekkür. Yeter. Allah bize rızık veriyor. Tarla tapan var. Oralardan kaldırıyoruz. Müridanımızla, talebelerimizle onları yiyinti haline getiriyoruz. Bizlere getiriyor. Allah Allah. İşte o zaman sultanlar şaşırıp kalıyor. Şaşırıp kalıyor. Bu ne kanaat? Bu ne tevekkül? Bu ne bağlılık? Bu ne Cenab-ı Hakk'a yöneliş? Evet hafızlar, çok dinleyin buralar. Çok. Böyle kanaatkar olun. Alim, salih, velilerden olun inşallah. Dünyaya rağbet etmeyin. Dünya ardınızdan koşsun. Kur'an hizmetine çok koşun inşallah. Kardeşlerim, bu mesele çok önemli. Çok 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 düşünmek lazım. Hakikaten bu mana üzerinde çokça durmak lazım. Mümin kardeşler. Allah'a gönül veren insan, Allah'ın rızasını arayan ve bulan insandır. Cenab-ı Hakk'ın sevgisini bulan insandır.
Çekinen insandır, korkan insandır, takva sahibi insandır. Hüdellil müttakin. Ancak muttaki kullar hidayete ulaşır diyor Kur'an'la, sünnetle, Allah'ın Resulüne uymakla. Mümin kardeşlerim, onun için Allah'ın vaadi sonsuz. Ama bakın başa döndük şimdi. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti. İman edip salih amel işleyenler. Ama bununla kalmıyor. Salih amelin en başta ne olduğunu Rabbimiz haber veriyor. Ve egâmus salâh, namazı kılanlar. Ve âtevüz zekâh, zekatı verenler. Lehum ecruhum inde rabbihim. Onlar için ardı kesilmeyen ecirler vardır, mükafatlar vardır. Allah Allah! Yahu bu güzellik dururken insan dünya sevgisiyle, dünya malı mülkü sevdasıyla Allah'ın emrettiği namazı, zekatı, haccı, orucu terk eder mi? Böyle bir şey olabilir mi? Bu insan akıllı olur mu? Akıllı insan kimdir diyor Allah Resulü? Dünyasındayken ahiretini düşünen ve oraya hazırlık yapan insan. Ya Rabbi, Ya Resulallah'ım, Ya Rabbi. Bizlere şuur ve idrak ver Allah'ım. Evet, onlar için ardı kesilmeyen ecir var. Namazı kılacak, zekatı verecek, orucunu tutacak, İslam'ın beş şartı. Tesettürlü olacak, hayalı olacak, iffetli olacak. Yahu, yahu iffetli olacak. Bu güzellik içerisinde bulunacak. Aman ya Rabbim ne kadar güzel. Ve mümin kul, mümin kul kardeşlerim, mümin kul, evet, mütesettir olacak, hayalı olacak. Ben demeye utanıyorum, kızlarımızın, bacılarımızın bir yerlerini açma, açtığı yerleri söylemeye utanıyorum. Niye açıyorsun? Ne oluyor yani? Kime gösteriyorsun? Allah'tan kork. Niye o denli çıkıyorsun? Yüzlerce, binlerce bakış var üzerinde, nazar var. O insanların günaha girmesine sebep oluyorsun. Bakma diyor ya, bu göz bütün dünyayı görür. Birincisi sana ait ya Ali demiş. Bakın bu da var. Ya Resulallah, haramlar çıkıyor karşıma, ne yapayım? İlk bakışın günahsız ya Ömer, Ali. İkinci ve üçüncü bakışlardan gözünü indir. Ya niye? İlk bakışta farkında olmaz, bakabilir insan. Hep böyle ayakkabısının ucuna bakacak şekilde nazar berkadem diyorlar değil mi? Eskiler öyleymiş. Öyle gidecek durumu olmayabilir, bakacak durumu olabilir. İlk bakıştan sonra gözlerini indirir. Bakın, bakmayı kesin diyor Allah değil mi? Kadına da erkeğe de bakmayın diyor haram. Kardeşlerim, <clears throat> neden bu kadar? Neden bu kadar? Niye açılıyorsun? Bacılarım, kardeşlerim, yahu cehennem ateşine dayanabilir misin? Allah'tan kork.
Allah'tan kork. Yazık olur. Bir çocuk yanan sobaya parmağını değiyor, cıs diyorlar. Bir daha hadi uzat bakalım çocuğun elini sen oraya. Yahu dayanabilir misin? Ne demiş büyükler? Ateşe dayanabileceğin kadar günah işle. Allah'ım dayanamayız, dayanamayız. Yahu ocak sönmüştür ama ocağın söndüğü o yere elimizi değsek söndü, ateş yok. Ama eyvah nasıl da değdik deriz, yanar, yakar bizi. Yanan ateşe uzat, mum yak, tut elini. Bir dakika, beş dakika sana on milyar vereceğim. Bir saat tut. Allahu Ekber. O halde insan düşünecek kardeşlerim. Ayetin devamını okuyarak bitireyim. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Güzel ameller işlerse namazıyla, zekatıyla, diğerleriyle, güzel ahlakı mütesettir haliyle onun için korku yoktur. Onlar için, onlar hüzün de duymayacaklar. Üzülmeyecekler de. Ya Rabbi şu güzellik ne kadar güzel. Ne kadar eşsiz, ne kadar tatlı. Rabbim bizlere bu güzelliği nasip eylesin. Günahlarımızı, kusurlarımızı bağışlasın. Ebedi cennet yurdunu nasip ve müyesser kılsın. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar versin. Şu anda hastanede olan, etrafta olan, yatada, yatalak olan, rahatsız olan bütün kardeşlerimize Rabbim şifalar versin. Hepsinden önemli kamil iman versin, cesur iman versin, aşk dolu iman versin. Camiye, cemaate, ibadete, taate, kulluğa, hayra, hasenata, hizmete koşacak gayret ve iman versin Allah bizlere. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.